Bu kısa sunum, genç bir çalışan olarak iş yerinde sahip olduğunuz iş sağlığı ve güvenliği görevlerine genel bir bakış sunacaktır. İş sağlığı ve güvenliği yasaları, iş yerindeki sağlık ve güvenlik risklerine karşı çalışanları ve diğerlerini korur. Bu yasalar kapsamında işverenler, çalışanlar, ziyaretçiler ve diğerleri de dahil olmak üzere herkesin görevleri vardır. Genç bir çalışan olsanız da yeni bir işe başlıyor, yeni bir rol üstleniyor, iş değiştiriyor veya iş gücüne geri dönüyor olsanız da iş yerinizde iş sağlığı ve güvenliğinin yönetilmesine aktif olarak katılmanız önemlidir. Sağlık ve güvenliğinizin neden önemli olduğunu düşünün. Sadece işiniz için değil, iş dışında da hayatınızdan keyif almak için. İşteyken kendi sağlık ve güvenliğinizden ve başkalarının sağlık ve güvenliğinden sorumlusunuz. İşvereninizin size sağlık veya güvenlikle ilgili verdiği tüm talimatlara uymalısınız. İşvereninizin size sağladığı tüm güvenlik ekipmanlarını kullanmalısınız ve herhangi bir iş yeri olayını meydana gelir gelmez işvereninize bildirmelisiniz. İşvereniniz artık iş yürüten kişi veya kuruluş, kısaca İ Y K K olarak adlandırılmaktadır. İ Y K K, çalışanların, ziyaretçilerin, müşterilerin ve gönüllülerin sağlığını ve güvenliğini sağlamakla sorumludur. Bu sorumluluk, güvenli ve sağlıklı bir çalışma ortamı sağlamak, bilgi, eğitim, talimat ve gözetim sağlamak ve olumlu bir iş yeri güvenlik kültürü geliştirmek anlamına gelir. Bir çalışan olarak yapılacak işin sizi ciddi bir sağlık ve güvenlik riskiyle karşı karşıya bırakacağını düşünüyorsanız, çalışmayı reddetme hakkına sahipsiniz. Böyle bir durumda riski işvereninize bildirmeli ve işvereniniz size iş yerinde alternatif görevler bulabilir. İşvereninizin sağladığı güvenlik ekipmanını kasıtlı veya dikkatsiz bir şekilde engellememeli veya kötüye kullanmamalısınız ve iş yerinizde başka bir çalışanın ya da diğer kişilerin sağlığını veya güvenliğini tehlikeye atacak bir risk yaratmamalısınız. Uygun bakım hem çalışanlar hem de işverenler tarafından alındığında iş yeri kazaları ve yaralanmaları önlenebilir. İş yerinde güvende kalmanıza yardımcı olacak bazı ipuçları şunlardır. Aldığınız her türlü eğitime, özellikle iş yeri tanıtım eğitimine dikkat edin. İş yerinizdeki sağlık ve güvenlik politikalarını ve prosedürlerini, acil durum prosedürleri dahil, öğrenin ve bunlara uyduğunuzdan emin olun. Yeni bir görev yaparken veya yeni aletler ya da makineler kullanırken eğitim talep edin.
Bir işi doğru yaptığınızdan emin olmak için gözetmeninizden gözetim talep edin ve bir görevin çok tehlikeli veya zor olduğunu düşünüyorsanız bir gözetmenle konuşun. İşvereninizin sağladığı tüm kişisel koruyucu ekipmanı her zaman giydiğinizden emin olun. Tüm güvenlik endişelerinizi, tehlikeleri, yakın kazaları ve yaralanmaları ne kadar küçük olursa olsun işvereninize bildirin. Çalışma arkadaşlarınızı göz önünde bulundurun ve eğer zorlandıklarını fark ederseniz onlara yardım edin. Yardım istemekten asla çekinmeyin. Uzun süredir yapmadığınız bir şey için yardıma veya tekrar eğitime ihtiyacınız varsa mutlaka sorun. Eğer bir işveren iseniz ve iş sağlığı ve güvenliği görevleriniz hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız, web sitemizde veya YouTube kanalımızda bulunan İş Sağlığı ve Güvenliği Sorumlulukları videosuna başvurabilirsiniz. Güvenli ve sağlıklı bir iş yeri herkes için faydalıdır. Daha fazla bilgi için web sitemizi ziyaret edin veya Ekşioğlu Ortak Sağlık Güvenlik Birimi ile iletişime geçin.